Herkese merhabalar, ben brawod.
Ben oblomov.
2 ay kadar önce Müzik Nasıl Değişti adlı bir video yapmıştım ve o videoda fiziksel medyadan dijital medyaya geçiş sürecini müzik üzerinden incelemiştik. Podcast'imizin bu bölümünde bu değişim sürecini kendi tecrübelerimizle harmanlayarak tartışmak ve içinde yaşadığımız abonelik servisleri çağını incelemek istiyoruz. Oblomov ve ben 90'lı yıllarda doğduk ve fiziksel medyanın son yıllarına yetişme imkanı bulduk. Mesela benim çocukluğumda semt pazarlarında korsan CD kiralayan abiler bulunurdu. Biz de giderdik onlardan CD kiralardık ve evdeki CD player'larda bu filmleri izleme şansına erişirdik. Mesela ben Shrek filmlerini o zaman öyle izlemiştim, pazardan kiralayarak. Yahut belli bir müziğe erişmek istediğin durumda ya kasetini satın almak zorundaydın ya da radyoda çıktığı zaman bunu kasete çekebiliyordun. Böyle imkanlar vardı. Kasetler ve radyo araba yolculuklarının vazgeçilmezleriydi.
Ben küçükken çok sık teyzemlere giderdim ve onların mutfağında sürekli aktif halde radyo çalardı. Mutfakta bir şeylerle uğraşırken radyo dinlemeyi çok severdim. Şimdi mutfağımıza radyo almamın sebeplerinden biri de bu. Ama asıl sen şeyi biliyor musun? Benim abim CD'cide çalışıyordu.
Ciddi misin? Ne zaman?
Çok uzun yıllar çalıştı. Ben 8-9 yaşlarındaydım ama tam yıl olarak belirtemeyeceğim. Hatta o dönemlerde internet kafede de çalıştı.
Abin CD'ci ise bayağı müzik dinlemiş, film izlemişsindir o zaman evde.
Evde bayağı müzik CD'lerimiz vardı. Çok dinlerdik. Hatta mahalleli bazen abime istek parça iletiyordu. Abim de dükkanda açıyordu yüksek sesli. Dükkanın önünde dinliyorlardı. Ama film konusunda yaşım itibariyle sanırım çok hevesim yoktu. O yıllarda çok izleyemedim. Bir de izleme araçları kısıtlıydı. O sebepten pek fazla film izleyememiştim.
Konuştuklarımızı düşündüm de fiziksel medyanın en büyük dezavantajı erişilebilirlik sanırım.
Ben de öyle düşünüyorum.
Bazı büyük AVM'lerde film ve müzik CD'leri satıldığını hatırlıyorum ama genel olarak aradığımızı bulmakta zorlandığımız bir dönemdi. O sebepledir ki istediğimiz film televizyonda yayınlandığı zaman bayağı sevinirdik, öyle hatırlıyorum. Mesela Harry Potter'ın falan filmleri çıktığında televizyonda çok seviniyordum. Gerçi annem televizyonda yayınlanan tüm filmleri izlememe izin vermiyordu o zamanlar. Mesela Yüzüklerin Efendisi filmlerini de o yaşlarda izlememe izin vermemişti. Amcaoğlum benimle çok dalga geçiyordu izleyemediğim için. Daha sonra fiziksel medyadan dijital medyaya geçiş dönemini yaşadık. Bu geçiş döneminde bize bazı vaatler sunulmuştu aslında. Mesela fiziksel medyanın bu basın ve dağıtım organları sebebiyle maliyeti yükseliyordu. Dijital medyada böyle sorunlarla karşılaşmayacaktık ve ürünlerin maliyeti düşecekti. Ama günümüzde baktığımda sanki bu pek fiyatlara yansımamış gibi görüyorum. Mesela kutulu bir oyunla dijitalde satılan oyunun fiyatları aynı genelde.
Benzer şekilde popüler olmayan medya ürünlerinin ortadan kalkan maliyetler ile birlikte daha rahat dağıtılacağı ve küresel anlamda daha geniş kitlelere ulaşacağı vaat edildi.
Ama Spotify ve Netflix listelerine baktığımız zaman bu ürünler popüler olanın yanında öyle bir eziliyor ki bulmak samanlıkta iğne aramaya benziyor.
Spotify, Netflix, hatta Xbox Game Pass gibi şeyleri de dahil edebilirim ben buna. Bu tarz abonelik sistemlerinin karlılığı daha geniş kitlelere abonelik satmakla sağlandığı için düşük ya da orta kalite ama daha fazla sayıda içerik üreterek karlılıklarını arttırıyorlar. Bu durumda da biz tüketiciler olarak ruhsuz ürünlerle dolu dipsiz bir çukurla karşı karşıya kalıyoruz ve bu çukurun içerisinde bir cevher bulmak ciddi anlamda çok zor, çok vakit talep ediyor. Genelde de bulamayabiliyoruz çünkü bu tarz ürünlerin lisans süreleri çok kısıtlı oluyor. Hani arasan da oradan listeden kaldırılmış olabiliyorlar genelde.
Evet, geçenlerde izleme listesine eklediğimiz bir filme 2 gün sonra baktığımızda bulamamıştık.
Evet, fiziksel medyanın avantajlarından biri de bu aslında. Aidiyet meselesi. Ben bir ürünü satın aldığım zaman o ürün benim ve istediğim zaman onu alıp tüketme hakkına da sahibim. Ama bir abonelik servisine üye olduğun zaman durum tam olarak böyle olmuyor. Yani bir filmi izlemek için abone oluyorsun oraya. 3 gün sonra, 5 gün sonra bu filmin oradaki listede olup olmayacağının bir garantisi yok. Lisans süresi dolmuş olabiliyor, anlaşmaları bitiyor. Yayından kaldırılabiliyor. Ama bu konu genel izleyici kitlesi için çok büyük bir mesele değil sanırım. Örneğin insanların çoğu sinemaya spesifik bir filmi izlemek için değil de hadi sinemaya gidelim oradaki listeden bir film seçip izleriz şeklinde gidiyorlar. Bu tarz insanlar da abonelik platformlarını açtıkları zaman karşılarına çıkan ilk birkaç filmden birini seçip izliyor olabilirler tabii. Mesela geçen annemlere gittiğim zaman podcast'in bu bölümünde konuşacağımız konudan bahsettim. Onunla konu hakkında biraz sohbet ettik. Bana herhangi bir film ya da dizi izlemek için bir yayın platformunu açtığı zaman televizyonda zap yapar gibi tüm dizi filmlere bakıp daha sonra uygulamayı kapattığını söyledi. Genel izleyicinin eğilimi bu şekilde midir bilmiyorum ama bu az önce konuştuğumuz konunun kanıtı gibi geliyor bana. Aynı zamanda karasal yayında da var olan bu zap kültürünün sebebi şuydu ya, hani izleyecek hiçbir şey bulamıyorum diyordu insanlar. Bunun dijital yayın platformlarında devam ediyor oluşu aslında vaat ettikleri bir başka sorunu daha çözemediklerinin kanıtı gibi.
Evet, aslında dijital platformlar bir seçim illüzyonu oluşturuyorlar. Yüzeysel baktığımızda çok geniş bir kütüphaneye sahip gibi görünüyor olabilirler ama esasında aynı 3-5 şeyin tüketiciye sunulduğunu görüyoruz.
Evet, bunu bir örnekle somutlaştıracak olursak mesela bir filmi izledin. Platformun en önde listelediği filmi izledin. Ertesi gün bu yayın platformunu tekrar açtığında yine aynı filmle karşı karşıya kalıyorsun. Ya bu durum bana şunu anımsatıyor. Mesela gittin bir pazara, burada bir tezgahtan patates aldın. Daha sonra tezgahta diğer şeylere bakarken adam sana dönüp tekrar patates alır mıydınız, patates alır mıydınız diye soruyor. Halbuki aldım ben bunu kardeşim ya, ben bunu bir daha almayacağım senden. Bu durumda bize şunu gösteriyor aslında. Bu yayın platformlarının o cafcaflı ana sayfaları, o önerilenler bölümleri aslında genel kitleye hitap etmek için varlar. Yine bu bölümlere bazen keşfet gibi böyle aldatıcı isimler koyulduğunu da görüyoruz ama temelinde mesele trendi kaçırma korkusu güden insanları yakalamak ve bu insanların da platformda daha kaliteli bir içerik aramak gibi bir derdi yok. Peki Oblomov, sana şöyle bir soru sormak istiyorum. Geçen hafta da buna benzer bir konu konuşmuştuk seninle, hatırlıyorsundur. Biz sence nostalji romantizmi mi yapıyoruz yoksa yaşadığımız çağda bizi rahatsız eden bir şey mi var sence?
Her ikisi de bence ister istemez nostalji romantizmi de yapıyoruz. Çocukluğumuzu, çocukluğumuzda kalan anılarımızı güzel hatırlıyoruz. Aslında bu çağla bir derdimiz yok. Teknolojiyi seviyoruz. Erişim kültürünün artması çok güzel tabii ki. Ekonomik olarak baktığımızda da eskiye oranla şimdi artık birçok insan birçok şeye ulaşabiliyor. Bu da çok güzel. Bizi rahatsız eden şeyler satış stratejileri, yapılan hileler, sahiplik kültürünün ortadan kalkması. Hiçbir şey bizim değil artık. Eskiden bir oyun aldığında, bir film aldığında tamamen sana aitti. İstediğin zaman açıp oynayabiliyordun. Şimdi hiçbir şeyin sahibi olmamak üzüyor bence bizi. Oyun oynamak istiyorsun, sürekli online olmak zorundasın ya da film izlemek istiyorsun. Filmin o platformdan kaldırılmış olabiliyor ya da platform tamamen kapanmış olabiliyor. Ve eskiden sadece bir kere para ödüyordun ama şimdi her ay para ödemek zorundasın. Ve bunun yazılım sektörüne sıçraması beni daha da korkutuyor.
Evet, özellikle Adobe'un ürünlerinin abonelik sistemi beni cidden çok sinir ediyor. Hem çok yüksek fiyat çekiyorlar hem de tamamen sahip olamıyorsun. Sadece kiralayabiliyorsun yazılımı. Ayrıca oyun konusunda da şunu eklemek istiyorum. Sen online olma zorunluluğuna değindin. Bu güzel bir noktaydı ama aynı zamanda şöyle bir sorun da doğuyor. Mesela geçenlerde Ubisoft The Crew adlı oyununu piyasadan çekti ve bunu parayla satın almış olan insanların kütüphanesinden bu oyun silinmiş oldu. Ben parayla satın aldığım bir oyunu artık oynayamaz duruma geldim. Çünkü ben oyunun artık sahibi değilim Ubisoft'a göre. Ben oyunun sadece lisans hakkına, yani o süreçte oynama hakkına sahibim. Yine aynı şekilde Denuvo DRM gibi sistemler sebebiyle online olma zorunluluğumuz ve bu sistemlerin bilgisayar performansından götürmesi adeta oyuncuları, insanları korsan kullanmaya teşvik ediyor gibi geliyor bana. Az önce örneğini verdiğim The Crew oyununu şu an korsan indirip oynayabiliyor insanlar ama parasını vermiş, zamanında 60 dolar verip hakkını satın almış insanlar o oyunu oynayamıyorlar. Yahut korsan olarak indirmiş insanların versiyonunda Denuvo bulunmadığından ötürü para verip satın alan insanlardan daha fazla FPS alabiliyorlar. Böyle saçma bir durumla karşı karşıyayız oyuncular olarak. Ubisoft ve The Crew vakasından sonra oyuncular bu mevzuya ses çıkarmaya başladılar uzun yıllar sonunda olsa da. Ama diğer sektörlerde bu konuda insanların ses çıkarmadığını görüyoruz. Yine oyun sektöründen bir örnek üzerinden gidecek olursak Nintendo'nun kutulu oyunlarında artık kartuş bulunmaması gibi bir durum var. Sen parayla kutulu oyun satın alıyorsun ama içerisinden sadece oyunu indirecek kod çıkıyor ve oyunun sadece lisansına sahip oluyorsun. Sonuç olarak tüketici kanadı bu meseleye ses çıkarmadığı sürece bu konuda baskılar daha fazla artacak.
Firmalar bize daha dandik ürünleri daha yüksek fiyata satacaklar ve aslında biz bu satın aldığımız ürünlerin sahibi dahi olamayacağız.
Peki kitaplar hakkında ne düşünüyorsun? Sonuçta tüm sektörler dijital dönüşüme boyun eğerken insanların hala tercih ettiği tüketim metodu basılı kitaplar.
Bahsettiğimiz diğer medya araçları görece çok daha yeni araçlar. Ama kitap dediğimiz şey asırlardır bizimle var olduğundan ötürü bu geleneği aşmak, onu başka bir şeyle değiştirmek, bu alışkanlıkları kırmak çok daha uzun sürüyor diye düşünüyorum. Aynı zamanda e-kitap okumak için ayrı bir donanım sahibi olmak gerekiyor. Bu da insanların e-kitap furyasına girişini biraz zorlaştırdı muhtemelen. Hepsinin ötesinde evinde bir kitaplık sahibi olmanın tadı cidden bambaşka. Uzun uzun bu aidiyet meselesini konuştuk ama şu konuyu atladık bence. İnsanın bir alanda koleksiyon yapması, evini bu medya ürünleriyle dolduruyor olması onda bir kimlik oluşturuyor. Örneğin bugün bulunduğum konumda evimizde bulunan kitaplığın etkisi çoktur. Sinema zevkimin gelişmesinde bizim Nuri abinin etkisi çoktur. Çizgi roman kültürümün oluşmasında Belsa Plaza'da fan kitap dükkanının sahibi Bayar abinin kütüphanesinin etkisi çoktur. Bugün de seninle oluşturmuş olduğumuz bu koleksiyondan cidden memnunum. Evimizde kitaplar olsun, plaklar olsun, kasetler olsun böyle tatlı bir koleksiyona sahibiz. Ve bu da bence bizde bir kimlik oluşturuyor. Yani halen fiziksel medyaya tutunuşumuzu tamamen nostaljik bir romantizm olarak görmeme sebebim de bu sanırım. Yani çünkü işin temelinde bir deneyim yatıyor. Eskiden okuduğumuz kitaplar halen elimizde. Onlara zamanında elimizdeydi. Üzerine notlar aldık. Bugün geri döndüğümüzde halen o notları okuyup nerede bulunduğumuzu, zamanda ne düşündüğümüzü görebiliyoruz tekrar. Yahut müziği plaktan dinlemenin bir rutini var, bir ritüeli var. Bu ritüel dahilinde bir albüm baştan sona dinliyorsun. O sanatçının ortaya koyduğu vizyonun tamamını görüyorsun. Elbette dijital medya yeni şeyleri keşfetmek açısından çok daha rahat. Çünkü bir plak dükkanına girip tüm müzikleri deneyimleyip öyle satın alma imkanımız pek fazla olmuyor. Yani bunun yerine bir YouTube'da tarama yaptıktan sonra beğendiğin müzikleri plak formatında satın almak da benim uyguladığım yöntem aslında. Yani demem şu ki tamamen fiziksel medyadan ilerleyelim, dijital medyayı kullanmak saçmalıktır gibi söylem içerisinde değiliz. Zaten tam aksi duruma dair bir örnek verecek olursak da şu an plakların satışlarında ciddi anlamda yükseliş var. Bunun en büyük sebebi insanların farklı farklı renklerdeki Taylor Swift albüm varyantlarını satın alması. Bu insanların evinde pick-up dahi yok. Bu insanlar aldıkları plakları dinleyemiyorlar bile. Satın alımlarındaki tek amaç bu albümleri alıp çerçeveletip duvara asmak.
Dijital medya yeni şeyler keşfetmek için güzel araçlar sunmakta ama bu araçlar hiç çaba gerektirmeyen araçlar da değiller. Emek harcamadan yalnızca keşfet sekmesinin sunduklarıyla yetinirsek içinden çıkılması güç bir döngüye giriyoruz. Dijital medya ve fiziksel medyanın güçlü ve zayıf yanlarının farkında olup buna göre tüketim yapmalıyız. Dijital dünyada güncel kalma isteğini anlıyorum ama bizi biricik kılan şeylerden de uzaklaşmamalıyız ve en önemlisi talep eden olmayı bırakmamalıyız.
Medya biz insanların ihtiyaçları sebebiyle doğmuşken artık insanları şekillendiren bir hale büründü.
Dijital ya da fiziksel, bilinçli tüketmek bizim elimizde. Beklentilerimizi, ihtiyaçlarımızdan doğan taleplerimizi dile getirmeliyiz. Konu hakkında bizim görüşlerimiz bu şekildeydi. Sizler de görüşlerinizi ve tecrübelerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Ayrıca podcast'imizi beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve abone olabilirsiniz. Ben brawod.
Ben oblomov.
Görüşmek üzere.